Evet, aslında fazla söylenecek bir şey yok. Konyaspor'u tebrik ediyorum. Bizim lige tutunabilme maçımızdı ama bu maçtaki bu şekilde mücadele etmek, evet yenilmek üzücü ama bu şekilde mücadele etmek beni gerçekten kendi adıma çok üzdü. Maç için söyleyecek bir şeyim yok. Diyor, dediğim gibi Konyaspor'u tebrik ediyorum.
Sorusu olan var mı?
Var mı söyleyecek olan bir şey? Yok. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, bildiğiniz gibi haftalardan süren 6 haftalık bizim adımıza şanssız bir periyodun ardından alınan bugün galibiyet bizler için, oyuncularımız için, şehrimiz için çok değerli, çok anlamlı. Bundan dolayı en başta inanılmaz mücadele gösteren, özveri ortaya koyan oyuncularımı yürekten kutluyorum. Baktığınızda maçın öncesinde, arifesinde sizlere de söylemiştim. Bizim adımıza bu maçın mazereti yoktu ama fakatı lakini yoktu. Dolayısıyla bu doğrultuda hazırlandığımız mutlak galibiyet parasıyla çıktığımız bir maçtı. Psikolojik olarak da aslında çok da rahat olmadığımızı siz de gözlemlediniz sahada. Ama maça geçersek dengeli başlayan bir oyun. Sonrasında düşündüğümüz gibi Yusuf'un savunma arkasıyla koşusuyla bulduğumuz golle 1-0 öne geçtik. O bize birazcık psikolojik olarak hem rahatlattı hem de üstünlüğü bize verdi. Sonrasında oyun dengeliydi. İkinci Kramer'le 30 küsürlerde bulduğumuz gol o anlamda bizi çok daha iyi hissettirdi. Üstünlüğü ele almamıza vesile oldu. Devreyi bitirmeye düşünüyorduk o şekilde girmeye ama gene talihsiz bir penaltı pozisyonu. Hangi kelimeyi kullanacağımı da bazen zorlanıyorum. Bizim adımıza talihsiz bir penaltı pozisyonu. Neticesinde penaltı Kuba'nın inanılmaz kurtarışı. Bizi 2-0 üstünlükle devreye psikolojik olarak da iyi girmemize vesile oldu. İkinci yarıki hedefimiz, amacımız kesinlikle geri çekilmeden önde baskılı oyunumuza devam etmekti. Ve nitekim 55'te bir geçiş pozisyonunda Kramer'le bulduğumuz golü 3-0'a getirdi. Ondan sonraki bölümde Bodrum oyunu çok risk etti. Çok fazla ofansif oyuncusu oyunu aldı. Bu dönemde biz de daha tecrübeli nitelendirebileceğimiz Endao, Prip, Aleksic, Umut ve Uğurcan gibi oyuncuları alarak hatta son bölümde beşliğe dönerek oyunu bitirmeye çalıştık. Çok fazla net pozisyon o bölümde vermedik. Bir iki geçiş pozisyonumuzdan biz de bulabilirdik. Ama baktığımızda 3-1 ile oyunu tamamlamayı başardık. Yani kaybettiğimizi şunu net belirtmek isterim ki burada kaybettiğimiz maçlar sonrasında hep oyuncularımın ortaya koyduğu özveri mücadelesine hep vurgu yapmıştım. Bundan bahsetmiştim. Bugün de bu devam etti. Kısıtlı bir kadromuz var. Çok geniş değil. Çok fazla transfer de yapamıyoruz belki ama çocuklarla beraber haftalardır iyi oyunlar oynuyorduk. Sonucunu alamıyorduk. Bugün itibariyle sonucunu aldığımız bir maç oldu. Hayırlı uğurlu olsun en başta camiamıza, Seyircilerimizi. Haftalardır biz buraya gelip bizi destekleyen Konyaspor taraftarı vardı. Bugün de coşkulu bir Konyaspor taraftarları vardı. İlk gün geldiğimde söylediğim şey, onları mutlu etmek istiyorduk ama bir türlü olmuyordu son haftalarda. Bugün onları şükürler olsun evlerine mutlu gönderiyoruz. Bizler de oyuncularımızla beraber bunun keyfini yarın sabaha kadar yaşayacağız. Yarından itibaren de önce hafta içi oynayacağımız Eyüp Kupa maçı, sonrasında da haftaya belki en az bu kadar önemli olan bir Kayseri maçımız var. Onun hazırlıklarımıza başlayacağız. Tekrar camiamıza hayırlı uğurlu olsun.